Kızımın Harry Potter bardağına. Harry Potter ne çok seviyor, ne çok seviyor şu Harry Potter'ı. Harry Potter bardağına bir sabah kahvesi alayım lütfen. Daha önce ayarlamıştım zaten. Benimki normaldir. Latte'ye basarım. Oradan hemen köpüksüz yapıyorum. Köpük ayarını sıfıra getiriyorum. Normalde köpüklü isterseniz, daha fazla köpük istiyorsanız böyle yarısı köpük yarısı kahve oluyor. Sevmiyorum. Az köpük de sevmiyorum. O yüzden hep normal içiyorum. Bol sütlü içerim ben. Yani güzel. Sütünü güzel içiyorum. Buraya istersem ismimi koyabiliyorum. Hani Burcu'nun kahvesi, Ahmet'in kahvesi, öyle ayarlayabiliyoruz. Güzel makine. Sevdim makineyi zaten. Kullanışlı. Kahve çekirdekleriyle yapıyor. Evet, şimdi kahvem geliyor. Mis gibi de kokar şimdi. Hadi bakalım. Ve içine bir tane tatlandırıcı kullanıyorum. Başka bir şey atmıyorum. Thank you. Bir de temizlesin. Süt haznesinde süt kalıyor ya şeyde, haznede diyorum ya, şu gelen yerde. Onu temizletmemiz gerekiyor. Çünkü koku yapıyor sıcaklarda. Bu kadar. Ha, suyu bitmiş. Suyu azalmış. Ona haber veriyor. Tamam, biraz sonra da suyunu doldururuz. Nerede kızım top? Top nerede? Getir, koş. Biricik, topu getir hadi. Koş topu getir kızım. Koş topu getir. Getir kızım. Getir kızım. Aferin kızıma, good girl, good girl, good girl. Tarçın, getir topu oğlum. Aferin oğluma, aferin, good boy. Tamam, vereyim mi şimdi mamalarınızı artık? Günlük böyle 10 dakika, 20 dakika sabahları, sonra öğleden sonra, sonra akşam böyle oynuyoruz biz.
Hadi gelin vereyim. Evet, dikiş nakış konusuna gelirsek bugün planladığım ne var? Bugün planladığım bu şortlu tulumumu. Yani giyiyorum ama içine her zaman bir tişört haliyle bir tişört falan giymem gerekiyor. Ondan sonra buralarını böyle yapmışlar. Hani biraz daha uzun istiyorum. Şöyle ya da şöyle. Bilmiyorum, bir değiştireceğim. Nasıl değiştireceğim? Bir şortlu tulumum daha var. Bu şortlu tulumumun midem gurulduyor bu arada ya. Minicik midem sabah sabah. Kahvemi yaptım Harry Potter bardağıma. Güzel güzel içtim ama gene de bir guruldama var yani. <laughs> Şu üstü alayım diyorum. Bunun içine dikeyim. Sonra bu şortun şu paçalarındaki dantelleri alayım. Bunun paçasına dikeyim. Bilmiyorum, güzel olmaz mı sizce? Bence güzel olacak gibi. Düşüncem öyle. Hani hayalimdeki ve aslında olan falan diye var ya, birden böyle olmadık bir şey çıkıyor. İnşallah öyle bir şey olmaz. Bunu yapmak istiyorum. Bilmiyorum, o kadar da işim var ama yine de bir dikiş nakışa gene bir el atmak istiyorum yani. Bunu yapacağım. Bundan sonra da Eşen Sultanımın bir okul gömleği var. Okul gömleğini biraz şu kol yerlerini çok büyük yapmışlar. Hani kolu kaldırınca iç taraf görünüyor ya, ben bunu biraz böyle küçülteceğim. Beden olarak oluyor ama beden olarak oluyor. Kollar biraz şey geliyor, büyük geliyor. Onu ayarlamam lazım. Bir de bunu küçülteceğim yani. Kampa da gideceğiz. Kampa gitmeden işte ise birkaç dikişimi, nakışımı, tarhanamı, şunumu, bunumu halledeyim diye hiç durmuyorum. Bütün gün, bütün gün koşturuyorum, koşturuyorum. İnşallah bütün işlerimi bitireceğim kampa gitmeden önce. Kestim, biçtim, yerleştirdim. Duruşunu merak ettim. Daha dikmeden şöyle bir dedim koyayım. Nasıl duracak? Herhalde güzel olacak. Evet, üst taraf böyle. İçe doğru dikeceğim bunu. Hani bir bütün parça olacak üst taraf yine. Burayı da ilk önce şu A'yı ayıracağım. Bunu da A'sını ayıracağım. Bilmiyorum. Burayı da kestim, oraya öyle yerleştirdim. Yani böyle. Durum bu. <laughs> Kestim. <laughs> Kafaya koydum mu? Koydum. Yaparım mı? Yaparım. İnşallah. Yani Allah'ın izniyle. Tabii bilmiyorum. Olacak gibi. <laughs> Kesiyorum, biçiyorum, koyuyorum. Dikme işlemine gelince hani biraz birikiyor ama oturunca da hepsini dikiveriyorum yani.
Evet. Biz gene güne başladık. Kendimizi dışarı atarak da. Ve Sultan, Eyşan Sultan. Burayı böyle mi açacağız? Ya ne biçim yapmışlar ya. Kumanda bile yok. Elle açıyorsun ya. Olcan olmamış oğlum. Şöyle basınca dıt, Porsche gibi açmamış oğlum ya. Açılmıyor.
Bizim arabada yok.
Hı?
Bizim arabada yok.
Bizim arabada var. Açıyor ya şeyi. Burayı otomatik açıyor. Elini açmıyorsun ya. Camı değil. Cam açılmıyor.
Cam
Evet. Porsche'da yeni modellerde cam açılmıyor. Eski modelimde açılıyordu cam. Gelelim konuya. Konumuz ne? Konumuz bitirdik. Bugün Porsche'da değilim. Bugün Chevrolet'teyim. Chevrolet'le Eyşan Sultan'la gidiyoruz. Biz alışveriş konusunda biraz açtık. O yüzden Oğulcan'a dedim, Oğulcan arabanı bana bırakır mısın? Yani bir şey almam gerekiyor dedim. Tamam dedi. Bıraktı. Biz de şimdi Eyşan Sultan yaptık. Hemen atladık arabaya. Bıcırıkları da koyduk. Tarçın biraz huzursuz. Tarçın biraz yaramaz bugün. Tarçın gece beni hiç uyandırmadı ama maşallah çok güzel uyudu. Maşallah deyin. Maşallah deyin. Hatta böyle okumayı bilenler varsa böyle bir iyi okusun, üflesin bizi. Arada okuyun üfleyin bizi ya. Valla yer gök duayla. Dualarınızı da esirgemeyin. Gidiyoruz. Gidiyoruz.
Turn left onto Milleara Road.
Eyşan Sultan ne yaptık? Hallettik işimizi değil mi? Çok fenayız ya. Hallederiz böyle hemencik hemencik. Gittik geldik hallettik. Şimdi eve doğru gidiyoruz. Sürpriz. Yani biraz bir şeyler hazırlıyoruz. O yüzden şimdi göstermeyeceğiz. Ya o yüzden çekmedim zaten. Eyşan Sultan buradan mıydı?
Yeah.
Hı. Eyşan da yolu tarif ediyor bana. Evet. Tarçın ve Biricik de arkadalar. Oğlum başım ağrıdı benim ya. Arabadan mıdır nedir? Yüksek geliyor biraz herhalde. <laughs> Eyşan.
Yeah.
Biraz da hani kasıyorum kendimi galiba ben sürerken, hani ne bileyim oğlumun arabası ama rahat sürmem gerekiyor ama bilmiyorum yani, yine korkuyorum bir şey yaparım arabasına diye. Çok fena çünkü araba böyle hızlı gidiyor. Freni hani geç algılıyor gibi, ne bileyim bir tuhaf yani. Kendi arabama alışmışım ya, bunu sürerken biraz kastım herhalde kendimi. Başım ağrıdı ya. Ya. Evet, şimdi eve gidiyoruz. Aldıklarımızı da indirelim. Ondan sonra Eyşan Sultan. <laughs> Hadi bakalım. Gel oradan.
Sevmedin mi? Sevmedin mi? Ne güzel Eyşan ablan aldı işte. Patiyle bas hadi. Bas hadi patiyle. Hadi oğlum gel. Bas. Bas oğlum bak hadi. Hadi gel. Hadi. Hadi oğlum. <laughs> Heh. Sevmedin mi? Biricik'in hareketlere bak ya. İnanmazsınız ama çok hareketli. Acayip hareketli. Duvardan duvara atlıyor. Çıkabilmek için. Nasıl kızıyor, nasıl kızıyor, nasıl kızıyor. Biricik de orada. Evet, duvardan duvara atlama pozisyonları. Biraz sonra o yuvanın içini göstereceğim size. Ne kadar hareketli olduğunu görün. Su içiyor şimdi. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Al oyuncağını al. Al oğlum. Al oğlum. Gördünüz. Gördünüz. Tarçın bu ne hal ya? Bu ne hal ya? Ben daha yeni temizlemiştim buralara. He? Biricik bu ne? Bu ne? Ne yaptınız siz? Kim yaptı buraları? Sen mi yaptın? Kim yaptı? Hiç umurumda mı? Hiç umurunda mı? Umurunda mı? Dur, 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 dur. Boşaltalım burayı. Dur, boşaltıp temizleyelim hadi. Evet, boşalttım. Bütün yataklar, oyuncaklar makineye atıldı. Şimdi bunu çırpacağım. Bunu da bir makineye atacağım. Yer kalmadı çünkü. İkinci postaya atmam lazım. Yemek kaplarını da temizleyeyim. Evet, bunların da yıkanması lazım. Bunları da yıkayacağım. O arada çimenleri bile kestim. Ya çimenleri bile kestim. Bunları da yıkarken şurayı da bir yıkarım. Havuzun suyunu dökerim. Minnoş'un altını yıkarım. Suyunu da falan değiştiririm. Bu kadar. Ne olacak 5 dakikada. Evet, her şey yıkandı. Yerler temizlendi. Artı kurudu. Son posta kuruyor. Altlarının su geçirmez bezleri, örtüleri. Hem altlarına seriyorum, bir de bu çadırın altına seriyorum o su geçirmez. Çünkü tahtaya bir şey yapmasın diye. Minnoşlar burada uyuyorlar. Artı, artı, artı.
Evet, alfreskomu da yıkadım mis gibi. Şakır şakır. <laughs> Minderlerimi falan da yıkadım. Havuzlarını yıkadım, paspasımı yıkadım. Kakapetlerini yıkadım. Minnoşumun altını falan temizledim. Suyunu falan değiştirdim. Evet, çok güzel oldu. Güzel oldu. Yani. Çimenler de kesince zaten mis gibi oldu. Yine iş başındasın ha? Yine iş başındasın. Hadi bakalım. Yap da yiyelim bari, ne yapalım? Ne yapalım hadi. 2 su bardağı süt koyuyor. Bisküvitleri bile hazırlamış bak, her şey hazır. Anasının kızı. Maşallah deyin, maşallah deyin. Kızıma maşallah deyin. Midem gurulduyor şu. Ay, konuşturmayayım, sayıyor mu, ne yapıyorsun? Ha. Bunu saydım, o yemek kaşığı. Öbürü kaç kaşıktı? Kakao?
6.
6. Ha, tamam. 6 yemek kaşığı kakao, 10 yemek kaşığı şeker. Kaptık tarifi kızlar. 2 bardak da süt. Kaç gram?
300'den fazla.
Ne yapıyoruz şimdi?
Margarin eriteceğiz.
Hı. Ne kadar margarin?
6.
6 ne?
Yemek kaşığı.
Yemek kaşığı. Tamam. Hadi bakalım. Evet. Evet, margarin döktüğünü yakalayamadım Eyşo. Tarçını içine çıkarttım. Çünkü mıyıklıyordu kapının önünde. Evet kızlar, margarin de eritti. İçine döktü ve karıştırıyor. Pişirme yok değil mi?
No.
Kolay. Pişirme olmazsa böyle oh mis. Rahatmış Eyşo. İyice çırpıyoruz. İyice iyice çırpıyoruz, evet. Gördünüz mis gibi oldu. Ne oldu oğlum? Ne oldu oğlum? Yeni çıkmadın mı? Yeni çıkmadın mı sen? Yeni çıkmadın mı? Hiç avlama. Ne yapıyoruz şimdi?
Bisküviler dökülüyor. Kendinden emin. Ya, o derece kendinden emin. Süt yetecek mi yetmeyecek mi? Ben olsam bir az az katardım eşi o. O neydi kız öyle? Pek eminsin. Hı? Maşallah hadi. Ben olsam o süt yetecek mi yetmeyecek mi diye bir düşünürüm yani. Hı? Bir düşünürdüm yani. Hı, yapıyor bir de bana. Gıcık. Şu büyük kaşığı al istersen. Aferin kuzum ya. Ha. Bu kalıpla mı yapacaksın gene? Bu kalıp da güzel oluyor değil mi? İyi, hadi bakalım. Bu sefer çok yaptım değil mi? Çünkü geçen hemen bitti değil mi? Bir dondurdu kızım. Ondan sonra bir yediler. Oh, bitti. Bu sefer çok yaptı. Kaç ölçek yaptın?
2.
2. He. Bir kalıp daha çıkarayım sana ben. Bir kalıp daha hazırlayayım sana, dur. Eyşan Sultan. Alıştın sen köpek gibi bıp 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 yapmaya değil mi? He? Shop'ta da yapıyor çünkü. Alışveriş merkezlerine böyle köpeklerle girdiğimiz zaman bizim minnoşlar arkada ses çıkarınca Eyşan da biraz ses çıkarıyor. Hani izin olmayan yerlere bazen çantayla giriyoruz ya. Evet, Eyşan Sultan kendine de kelebekli yaptı. Ay. Hadi bakalım. Buzluğa atacak şimdi. Donacak ve biz de afiyetle yiyeceğiz. Eline sağlık. Yakalandın Tarçın. Yakalandın. Bak bak bak. Sibidi seni. Biricik uyuyor da bir şey alıyor yapıyor değil mi? Allah ya.